Herkese merhabalar. Ben Tutkum Dinç ve bu kanalda benim tutkum olan havacılık ve yabancı diller üzerine ender ulaşabileceğiniz bilgilerle karşınızda olacağım. Öncelikle bu videoların herhangi bir kurum veya kuruluşla bir bağlantısı olmadığını belirtmek isterim. Peki ben kimim? Ben bir dil bilimciyim. İstanbul Üniversitesi Dil Bilim Bölümü mezunuyum. Ve aynı zamanda Türk Hava Yolları yetiştirilmek üzere ikinci pilot aday adayı sürecinde bir adayım. <laughs> Böyle söyleyince biraz uzun oldu, farkındayım ama resmi olarak titre de bu şekilde geçiyor. Ee, bildiğiniz üzere süreçler duraklatıldı pandemiden dolayı. Ve ben de fırsat bu fırsat yaklaşık iki yıllık tecrübemi, evet daha yolun çok başındayım, bunun farkındayım. Fakat e, tecrübeler ve öğrenme motivasyonu ve kendi farkındalığımı arttırmak için bu videoları çekmeye karar verdim. Yabancı dillere olan merakım beni bir dil bilimciye dönüştürdü ve havacılığa olan derin merakım, uçaklara olan derin merakım da beni durumsal farkındalığını her gün arttıran bir pilota dönüştürüyor. Peki benim bu kanalı açma amacım nedir? Mezun olduktan sonra Türk Hava Yolları'nın yetiştirilmek üzere ikinci pilot aday adayı sürecine dahil oldum. İlanına başvurdum ve bir ay içerisinde geri dönüş aldım. Bu süreçte TOEFL'dan tutun DynEd gibi yabancı dil sınavlarına ve D L R, C R M gibi yetenek, bilgi ve becerinizi ölçen sınavlara dahil oluyorsunuz. Tabii ki e, her dönem ilan açılış döneminde değişiyor bu süreçler. Fakat ana temel olarak D L R, C R M, kurul mülakat gibi süreçlerden geçmek zorundasınız zaten. İşte bu kanalda hem bu şirketlerin süreçlerinden edindiğim tecrübeleri aktarmak niyetindeyim. Hem de esas hedefim, ana hedefim kişisel gelişim aracı olarak kullanmak YouTube kanalımı. Ne demek istiyorum? Şu şekilde hem kişisel farkındalığımı, durumsal farkındalığımı arttırmak, hem de en önemlisi şimdiye kadar okuduğum kitapları, teknik olsun, sosyal beceriler anlamında olsun, ben anladım ki sadece okumak yetmiyor. <laughs> Okuduğunuzdan daha fazlasını anlatabiliyor olmanız gerekiyor. Ve bunu da en çok bilgimizi, bilgimi, benim edindiğim bilgileri zihnimde taze tutmak, sürekli güncellemek ve taze tutmak amacıyla yapıyor olacağım.
Ve buna ek olarak da yabancı dillerle ilgili de tabii ki videolarımın olacağını düşünüyorum. Ve merak ediyorum, siz en çok bu süreçte neleri merak ediyorsunuz? Bilgi olarak olabilir, havacılıkla ilgili bilgiler olabilir, mülakat süreçleri olabilir, sınavlar olabilir. Sizin en çok merak ettiğiniz şeyler, konular nelerdir? Eğer benimle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın, şimdilik mavide kalın.